Senin gibi asil bir savaşçıyla tanıştığım için ziyadesiyle bahtiyar olduğumu bilmeni isterim.
Ne istiyorsun benden?
Dostluğundan başka bir şey istemediğime emin olabilirsin. Türk. Biz Moğollar dostumuzu ve düşmanımızı iyi seçeriz. İsteriz ki Ertuğrul bize dost olsun.
Siz bana dost değil, düşman bile olamazsınız.
Telaş etme Ertuğrul. Rahat ol. Su verin. Kolay pes etmeyeceğini söylemişlerdi.
Atlı birlik buraya doğru geliyor.
Adamların seni aramaya çıkmış. Tabii bulabilirlerse.
Sizin gibi kancıklar er meydanında olduğu sürece zafer her daim bizimdir.
Herkes farklı kollardan dağılsın. Kimse iz bırakmasın.